Merhaba, dünyaca ünlü hacker grubu Anonymous, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a mesaj gönderdi. Üstelik mesaj Türkçe. Mesajın içeriğine geçmeden önce hacker grubu ile ilgili birkaç bilgi vermem gerek. Anonymous, siyasi temelli bir internet saldırı grubu. Sadece Twitter'da altı nokta sekiz milyon takipçileri var. Attıkları tweetler milyonlarca insana ulaşıyor. Tüm dünyada faaliyet gösteriyorlar. Grubun sloganı ise biz Anonymous'uz, orduyuz, unutmayız, affetmeyiz. Bizi bekleyin. Grubun uluslararası gücü göz önüne alındığında C N N Anonymous'tan WikiLeaks'in üç büyük halefinden biri olarak bahsediyor. Kurumların internet sitelerini ele geçirerek ve kişilerin özel bilgilerini paylaşarak eylemlerde bulunuyorlar. Peki grup kimlere hedef alıyor? Anonymous üyeleri görevi kötüye kullanma, adil olmama ve hak ihlalleri gibi konularda suçladıkları kişi veya kurumları deşifre ediyor. Eylemleri büyük ses getiriyor. Bilinen bir liderleri veya öne çıkan isim yok. Bu kadar ön bilgiden sonra gelelim Anonymous'un üçü Türkçe ve biri İngilizce attığı dört tweet'e. Hacker grubu ilk olarak yirmi yedi Aralık'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, oğlu Bilal Erdoğan, Hazine ve Maliye Eski Bakanı Damat Berat Albayrak ve son günlerde ortalıkta görünmeyen sarayın ekonomi danışmanı Yiğit Bulut'u hedef aldı. Yolsuzlukla suçladı ve aynen şöyle dedi. Reis, bize H S B C, Vakıfbank, Deutsche Bank ve Credit Suisse anlat. Berat, Bilal ve Yiğit'le iç ettiğiniz yüz milyarlarca doları anlat. Anlat ki senin gibi bir ustadan feyz alalım. Tweet bir anda on binlerce kez retweet edildi, beğeni aldı. Tweet'in altına yüzlerce yorum yazıldı. Haber kısa sürede hızla yayıldı. Hacker grubu yirmi dokuz Aralık'ta peş peşe üç tweet daha attı. İkinci tweette mesaj havuz medyasınaydı. Adeta dalga geçtiler. Tek cümlelik tweette Takvim gazetesi bizi Anonymous lobisi ilan ederse gözümüz arkada kalmayacak yazıyordu. Üçüncü tweet ise ekrandaki bu karikatür ve yine tek cümlelik Erdoğan'a yönelik suçlamaydı. Anonymous iki bin ikiden beri Erdoğan ailesinde hiçbir şey değişmedi dedi. Her yeni tweet merakı biraz daha artırdı. Son mesaj hepsinden daha net ve ağır suçlamalar içeriyordu. Anonymous üç yüz elli milyar dolarlık bir kara para trafiğinden bahsetti ve sekiz bankanın ismini saydı. Şimdi o tweet'e bakalım. Reis, elimizdeki üç yüz elli milyar dolardan fazla kara parayı aklamak için hangi bankaları kullanmamızı önerirsin? Seçenekler bir. Ziraat Bank, iki. Deutsche Bank, üç. Vakıfbank, dört. Credit Suisse, beş. H S B C, altı. Albanyas B K T Bank, yedi. Sudan Central Bank, sekiz. D B S Bank, dokuz. Hepsi. Gün içerisinde yine Anonymous ismi ve görselini kullanan bir başka hesaptan istifası sonrası ortalıkta görünmeyen Berat Albayrak'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki adresleri diye bazı adresler yayınlandı. Ancak hesabın takipçi sayısının azlığı paylaşımı şüpheli kılıyor. Bu notu da aktarmış olalım. Dünyaca ünlü hacker grubu kısa süre içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve ailesiyle ilgili bazı belgeleri açıklayacağını iddia ediyor.